Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows işletim sistemine nasıl ücretsiz VPN kurabiliriz bunu göstereceğim. Bu konuyla ilgili daha önce kanalda bir video çekmiştim aslında 3 yıl önce. Burada VPN Book diye bir sağlayıcı üzerinden VPN kurmuştuk. Bugün göstereceğim yöntem çok daha hızlı, çok daha kolay ve tamamen ücretsiz bir sistem. Çok uzatmadan hemen kuruluma geçelim. Yeni bir sekme açıyoruz. 1.1.1.1 diyoruz. Ya da direkt Warp diye de aratabilirsiniz bu arada. Böyle bir site açılıyor karşımıza. Burada hangi işletim sistemini kullanıyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Ben şu anda Windows kullanıyorum. Windows'u seçeceğim. Tıklayıp indir diyorum. <clears throat> 100 megabit bir indirme kurulum dosyası var. Ben de o hemen iniyor. Şimdi hemen kuruluma geçeceğim. Bu arada bu uygulamanın Play Store ve App Store versiyonları da mevcut. Eğer bilgisayarınızda kullanırken hani sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse cep telefonu versiyonunu kurabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Hemen kurulumu yapalım. Zaten çok hızlı kurulan bir şey. Bir öncesi sonrası testi yapacağım. Kurulunca böyle bir ufak sekme açılıyor. Buradan ileri ileri deyip kabul ediyoruz. Bir kayıt yapılıyor yazısı geliyor. Şimdi size bir öncesini göstereyim. Mesela buradan bir IP nedir.com'a girelim. Şu an IP adresim gözüküyor fakat sabit IP kullanmıyorum. IP'm değişken olduğu için çok problem yok. Yani görmenizde bir sakınca yok. Görüyorsunuz şu an ben internetimi TürkNet'ten alıyorum. Ve IP adresim bu. Türkiye'den bağlandım gözüküyor vesaire falan. Şu an mesela engelli sitelerin çoğuna giremiyorum. Örneğin Ekşi Sözlük mesela 1999.com. Yani şu an daha önce girdiğim için belki açılabilir ama birçok engelli siteye giremiyorum. Şu an tabii testini yapamıyorum ama siz yaptığınızda göreceksiniz. Hemen bir VPN aktif edeceğim. Burada bağlantı yazısını gördüğünüz gibi IP adresinizin değiştiğini görebilirsiniz. Görüyorsunuz artık Amerika üzerinden. Sanki şu anda işte Amerika'dan internete çıkıyormuşum gibi gözüküyor ve IP adresim bu oldu. Şu an bu şekilde global IP adresine sahip, yani global bir şeye sahip olmuş oluyorsunuz, dış IP adresine. Şu an engelsiz bir şekilde hemen hemen her yere giriş yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Çok basit bunun kurulumu. Dediğim gibi Google Play Store'dan ve App Store'dan mobil versiyonlarını da indirebilirsiniz. Ne olduğuyla hani nasıl çalıştığıyla ilgili, ne işe yaradığıyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz sitesinde yazıyor. Burada interneti hızlandırdığına dair ya da diğer işte Google DNS, OpenDNS'e nazaran daha hızlı olduğuna dair, hızlı yanıt verdiğine dair bir araştırma da var. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Ben yaklaşık 1,5-2 yıldır kullanıyorum. Çok memnunum. Sizinle de paylaşmak istedim. Yine bir sorun olursa, takıldığınız bir nokta olursa videonun altına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyorum. Bu kadar. Herkese kolay gelsin.